Hepinize merhaba. Birlikte inip güleceğiz. Çok neşeli, gülünçlü olacak. Nedir? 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 Dediğiniz gibi olmayacak. Siz yerinize oturun. Bir roman hissi verecek. Başlıyoruz. Sakın sakın kaçırmayın. De sesleniyorum. Güldürücü karikatürler. De hadi öyleyse videomuza geçelim gibi heyecanlıyız. Videomuza geçelim videomuza. Binmeyi değil, uçak uçurmayı öğren.
Alo yavaş, yok öyle herkese bedavadan uçak kullandırmak.
Yok ya, sen para isteyince yalvarıyorsun.
Kaldır kaldır, herkese çaktırma, tamam veriyorum maaşını.
Merhaba sayın seyirciler, nasılsınız? Bugünkü yarışacak kişiler Gülşin Budak ve Gülnaz Edik. Bilmem, kimseye de yedirttirmem. Hadi başlayalım. Pekala, ilk sorumuz Çin Seddi'ne ne denir? A. Çin, B. Avustralya, C. Ankara, D. Dolap. D. Dolap. A. Çin. Doğru cevap A. Çin. Hayır, olamaz, yenildim. Oley. Ben ne yapıyorsun? İyiyim. Kanki, sen ne yapıyorsun? Hiç, sen? Aa, ne şeker köpeğiş. Ey, bence de. Acaba ne yapacak? <laughs> Çika çika çu ve gorito.
Kaçuva
Unuttum şarkının sözleri. Bana yardım ediyorum. Of, neydi? Yani pes doğrusu sana aa diyorum, başka bir şey demiyorum. Yine işittik azarı. Tut şu çeneni tut. Her şey evet deme. Ah kafam ah. Yok. Paço.
Ben atmadım.
Ben kesin değilim. Ter. Kim artıyorsa ortaya çıksın. Ya, demek bizim mi kaymış? Ha.